Kayış takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere 2 yıldır birçok üründen bahsettim. Birçok markayı misafir ettik. Ancak bugün bu kanalın doğduğu yerdeyiz. Neredeyiz? Ankara Ulus'taki merkez showroom'umuzdayız. Bu binada sizlere çeşitli ürünleri göstereceğim. Profesyonel ekibimizden bahsetmeye çalışacağım. erelb2b kanalıyla sizlere nasıl hizmet veriyoruz? Bunları anlatmaya çalışacağım. O zaman hemen binaya doğru yol alalım. Kolay gelsin, hayırlı işler. Burası bizim binamızın giriş katı. Burada parakende, özellikle parakende müşterilerimize hizmet veriyoruz. Profesyonel ekibimiz burada da yanınızda. Birçok ürünü burada da görebilirsiniz. Üçüncü katta avize katımız var ama bu katta da bazı avize modellerimizi görebilirsiniz. Şuradan bahsedelim. Burada yine birçok ürünün numunesini ve kendini inceleyebilirsiniz. Burada Legrand, Panasonic, Philips gibi markalar var. Şimdi buradan da sizleri birinci kata doğru götürelim. Birinci katta da profesyonel satış ekibimiz var. Birinci kattaki profesyonel ekibimizden de projeleriniz için, peyzaj mimari projeleriniz için, dış mekan aydınlatmalarınız için ya da villa projeleriniz için aydınlatma ve elektrik malzemeleri konusunda birçok teklifi alıp ürünlerinizi tedarik edebilirsiniz. Şimdi birinci kata çıkalım. Aslında size burada binamızı da tanıtmış olayım. Bizim binamız 5-6 kattan oluşuyor. Birinci eksi katında depo ve sevkiyat birimimiz var. Biraz önce bahsettiğim gibi giriş katta parakende birimimiz var. Birinci kat toptan ve proje birimimiz. İkinci katta profesyonel ve proje ekibimiz bulunuyor yine. Üçüncü katta avize showroomumuz ve e-ticaret ofisimiz var. Dördüncü katta yönetim ve idari birimimiz. Beşinci katta tabii ki sizlere ürün gönderdiğimiz e-ticaret depomuz ve paketleme alanımız bulunuyor. Şimdi birinci kata doğru devam edelim. Şu an showroomumuzun birinci katındayız. Bu katta toptan ihtiyaçlarınızla alakalı aydınlatma ürünleri, elektrik ürünleri, kablo çeşitleri, elektrik sensörleri ya da arkamda gördüğünüz gibi sıvı altı led spot çeşitleri tamamını bu katta bulabiliyorsunuz. Hemen şurayı da göstereyim. Burada yine evlerinizin ya da iş yerlerinizin ya da mekanlarınızın diyelim biz buna ihtiyaçlarına yönelik aplik çeşitleri, yine dış mekan, iç mekanda kullanabileceğiniz farklı farklı ürün çeşitlerini bu katta da bulabiliyorsunuz. Şöyle devam edelim. Biliyorsunuz erelb2b diye bir hizmetimiz var. Tüm projelerinizde online olarak teklif alabiliyorsunuz. Satış yetkilimiz Seval Hanım sizlere bu konuda yardımcı oluyor. Aynı zamanda binamıza geldiğinizde de yine Erel B2B'deki gördüğünüz tüm ürünleri burada inceleyip Seval Hanım ve diğer arkadaşlarımızdan ürünleri ya da ihtiyaçlarınızı tekliflendirerek siparişlerinizi teslim alabiliyorsunuz. Hemen şöyle bakalım. Tavana baktığımızda yine led spot çeşitlerini görebilirsiniz. Hemen arka planda bahçe aydınlatmaları, bahçe aplikleri gibi gruplar var. Aynı zamanda şuradan göstereyim ama birazdan detayını göstereceğim. Dışarıda çok da güzel bir bahçemiz var. Sizleri bu bahçede çay kahve içmeye de bekliyoruz tabii ki. Hemen şöyle devam edelim. Bu alanı gösterebiliyor muyuz Furkan Bey? Burada Yine hem dry spot hem panel aydınlatma çeşitlerimiz bulunuyor. Birçok farklı ürünü yerinde inceleyerek, görerek ihtiyaçlarınıza yönelik çeşitli siparişleri burada satış yetkililerimiz aracılığıyla geçebiliyorsunuz. Devam edelim. Burada yine tavanda armatür çeşitlerimizi görüyorsunuz. Satış temsilcilerimiz müşterilerimizle ilgilenerek ihtiyaçlarını belirleyip fiyat teklifi vererek yine aşağıdan depodan teslimini sağlıyor.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
Kolay gelsin Mustafa Bey.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Burada yine anahtar priz çeşitlerimizi görebiliyorsunuz. Birçok anahtar priz grubunda hizmet veriyoruz. Hem Panasonic grubunda hem Netelsan hem Bticino grubunda hizmetler veriyoruz. Tabii ki Hicran Hanım burada. Yine toptan kablo satış yetkilimiz tüm kablo ihtiyaçlarınızda sizlere destek oluyor. Burada yine farklı anahtar priz çeşitlerimizi görebiliyorsunuz. Birçok anahtar priz grubumuz var. Otomasyon grubumuz burada bulunuyor. Burada da yine hem villalarınızın hem binalarınızın, sitelerinizin otomasyon gruplarını, zil, görüntülü diyafon ihtiyaçlarını yine buradan da uzman ekibimiz aracılığıyla karşılayabiliyorsunuz. Şimdi sizleri ikinci kattaki profesyonel aydınlatma bölümümüze götürüyoruz. Buyurun buradan gidelim. Şu an binamızın ikinci katında bulunuyoruz. Bu katta profesyonel aydınlatma ve proje ihtiyaçlarınızla alakalı satış ekibimizden destek alabiliyorsunuz. Hemen ufaktan bir ilerleyelim. Bakalım ne var burada, ne göreceğiz. Bu kısma baktığımızda yine profesyonel aydınlatma ile ilgili çeşitli ürünlerin numunelerini yerlerinde görebileceksiniz. Aynı zamanda şurada hemen bir reklam afişimiz de var. Aydınlatmaconcept.com'da da tüm ürünlerimizi bulabiliyorsunuz. Perakende olarak sipariş verebiliyorsunuz. Özellikle ampul ve aydınlatma grupları ile alakalı. Burada bir toplantı odamız var. Müşterilerimizle görüşmelerini, çeşitli görüşmeleri yaptığımız bir alan. Hemen şöyle tarif edeyim size. Burada tavanda çeşitli ürünler göreceksiniz. Biz ürünleri videoda parlamasın diye yakmadık ama bunların hepsini burada yanar bir şekilde görebiliyorsunuz. Alanında profesyonel uzman ekibimiz sizlere burada yardımcı oluyorlar. Otel, restoran ya da kafe vesaire tarzı projeleriniz için birçok ürün çeşidimiz mevcut. Burada gördüğünüz ürünlerin yanında satış temsilcilerimizin kataloglarında da birçok ürünler var. Bunların hepsini size tabii ki burada gösterme imkanımız yok ama tamamını görüp ihtiyaçlarınıza yönelik olarak tüm ürünleri buradan tedarik edebiliyorsunuz. Mesela sergi alanları ile ilgili aydınlatma ihtiyaçlarınızı da yine bizden karşılayabiliyorsunuz. Şöyle devam edelim. Burada çeşitli akıllı ürün gruplarımız var. Bizim şu an ürün envanterimizde ledvance ve Netatmo grubu akıllı ürünler var. Bunların zaten birçoğunu aydınlatmaconcept.com veya erelb2b.com sitelerimizde rahatlıkla bulup sipariş verebiliyorsunuz. Hemen devam edelim. Yine diyelim ki bir tekstil mağazası açıyorsunuz. Tekstil mağazasının vitriniyle alakalı ya da tekstil mağazasındaki ürünlerinizin teşhiriyle alakalı birçok ürün veya aydınlatma çözümünü buradan yine çok rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Burada zaten arkadaşlarımız görüntüyü hani nasıl çalıştığını size anlatabilmek için çeşitli ürünleri yerleştirmişler. Çok da fazla bir şey kalmadı bu tarafta. Hemen buradan sizi nereye götürüyoruz? Sizi binamızın en renkli alanlarından bir tanesi olan avize showroom'umuza götürüyoruz. Avize showroom'umuzda görüşmek üzere.
Şu an binamızın en renkli alanlarından bir tanesindeyiz. Avize showroom'umuzdayız. Avize showroom'umuz 2022 için yeniden yenilendi arkadaşlar. En yeni modelleri avize showroom'umuzda bulabilirsiniz. Aynı zamanda buradaki ürünlerin birçoğunu aydınlatmaconcept.com sitemizde de bulup sipariş verebiliyorsunuz. Şöyle hafiften bir bakalım neler var. Özellikle birçok yerde gördüğünüz, birçok internet sitesinde gördüğünüz işte led grupları, şu kıvrımlı hortum led deniliyor bunlara. İsmail Bey, bunlara ne diyorduk?
Hortum led avize.
Hortum led avizeymiş. Hortum led avize denilebiliyor. Bu arada avize showroom'umuzda İsmail Bey size yardımcı oluyor. Binamıza geldiğinizde 3. kata avize showroom'umuzda çıkıp İsmail Bey'i bulduğunuzda size tüm ürünlerle alakalı yardımcı olacak. Aynı zamanda burada olmayan ancak bizim kataloglarımızda yer alan sizlerin siparişleri üzerine çeşitli renklerde, sizin istediğiniz renklerde, sizin istediğiniz ebatlarda yapılabilen ürünlerimiz var. Bunları da yine İsmail Bey aracılığıyla çok rahatlıkla sipariş verip hatta evinize kapınıza kadar da teslimatını yapıyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Bu tarafa doğru geldiğinizde daha farklı avize gruplarını da görebiliyorsunuz. İşte yine led grupları, ampullü olan gruplar, çok daha şu an benim isimlerini bilemediğim çok daha farklı farklı ürünler var burada. Tabii kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum ama çok farklı fonksiyonlara sahip avize gruplarını burada bulabiliyorsunuz. Hemen avize katımızın diğer tarafını da size kısaca göstereyim. Şöyle gel Furkan, bu tarafa doğru gidelim. Burada da yine avize aplik gruplarını görebileceksiniz. Hemen şöyle göstereyim. Şuradaki şirin masa lambalarımız ve daha tabii ki burada şu an size gösteremediğim birçok çeşit ürün var ama tabii ki hepsini şu an buraya sığdıramadık. Şöyle aplikleri gösterelim Furkan Bey. Burada yine aplik gruplarımız var. Aplik gruplarımızı da bu tarafta görebiliyorsunuz. Mekanlarınızın ihtiyacına yönelik kombin ürünler arıyorsanız da yine burada bir örneği var. Mesela avizesi, aplik grubu, yine lambader grubuyla beraber bu şekilde kombin olarak evlerinizde de yine ya da çeşitli mekanlarınızda, otellerinizde, kafe, restoran gibi alanlarınızda bu şekilde kombin ürünleri de yine mağazamızda bulabiliyorsunuz. Tabii ki tüm çeşitlerimizi yine buraya sığdıramadığımız için maalesef hepsi burada değil. Kataloglara ya da www.aydınlatmaconcept.com internet sitemize mutlaka bakmanızı öneriyorum. Şimdi sizi buradan nereye götürüyoruz? Mağazamızı gezdiniz. Birçok ürünü gösterdik size. Satış temsilcilerimizle siparişlerinizi verdiniz. Artık bir dinlenmenin vakti geldi. Şimdi sizi terasımıza, dinlenme alanımıza götürüyoruz. Aynı zamanda terasımızda da dış mekan ya da işte evlerinizin bahçe bölümlerini aydınlatmanız için gerekli ihtiyaçlarınızı hem yerinde görüp hem de sipariş verebileceğiniz alanlarımız var. Sizi şimdi oraya doğru götürelim. Buyurun. Şimdi hep beraber terasımıza bakalım. Hem de çayımızı, kahvemizi nerelerde içiyoruz size bunları göstermeye çalışayım. Buyurun.
Bu alanda yine dış mekan aydınlatma ile alakalı ürünlerimizi göreceksiniz. Şöyle hemen dış mekan bahçe aydınlatması ile alakalı ürün gruplarımız bu alanda var. Yine arkamda cadde, sokak, yol aydınlatması ile ilgili çeşitli ürün gruplarımızı görebiliyorsunuz. Bu arada bu alan sadece biraz önce bahsettiğim gibi dış mekan aydınlatma ile alakalı bir alan değil. Bu alan şirketimizin dinlenme alanlarından bir tanesi. Tüm siparişlerinizi verdikten sonra tabii sipariş de vermeyebilirsiniz. Bizim için sadece kahve içmek için de sizleri mağazamıza bekleriz. Bu alanda çayınızı kahvenizi içerek dinlenebilirsiniz. Hem de ürünlerimizi görebilirsiniz. Hem açık hem kapalı alanımız bulunuyor. İki alanda da kullanabiliyorsunuz. Bazı ürünleri şuradan da göstereyim. Burada da birçok ürün bulunuyor. Bu ürünlerin tamamı bizim ürün envanterimizde olan, satışlarımızda olan ürünler. Bu ürünlerin hepsini ve daha fazlasını satış temsilcilerinizden kataloglar aracılığıyla sipariş verebiliyorsunuz. En azından burada birçok ürün gamımızda bulunan birçok markanın çeşitli ürün numunelerini buraya yerleştirdik ki hem ürün kalitelerini hem de ihtiyacınız olan farklı ürünleri bu alanda görebilirsiniz diye. Sizlere bugün Ulus Rüzgarlı'daki binamızı gezdirmeye çalıştım. Showroomlarımızı gezdirdim. Çeşitli ürünlerden ve uzman satış temsilcilerimizden bahsetmeye çalıştım. Tabii ki bununla bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Daha sonra mağazamızı gezdikten sonraki diğer tüm ihtiyaçlarınızla alakalı erelb2b.com ve aydinlatmaconcept.com sitemiz üzerinden dilediğiniz an, dilediğiniz yerde cep telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan istediğiniz siparişinizi verebilirsiniz. 24 saat içinde tüm ürünleriniz kargolanacaktır. Kapınıza kadar teslim ediyoruz. Bu arada web sitelerimizde çeşitli indirim kampanyalarını takip edebiliyorsunuz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızda da bu indirimlerden bahsediyoruz. İndirimlerimizi ve diğer tüm kampanyalarımızı takip etmek için, mağazamızla ilgili yeni gelen, envanterimize yeni katılan ürünleri takip etmek için bizleri mutlaka sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.